Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şehrimizde çok korkutucu bir olay yaşandı. Birisi fakirin evine saldırdı. Evet, buradaki şüphelilerden birisi fakirin evine tankla saldırdı arkadaşlar. Fakirin evi yerle bir oldu. Fakirin artık bir evi yok. O yüzden fakir çok sinirli. Bakın görüyorsunuz, bir tane tank fakirin evine doğru gidiyor. Fakirin evine saldırmak üzere, görüyorsunuz. Kocaman bir tank. Ve evet, saldırıyor işte, görüyorsunuz, saldırıyor fakirin evine, roketler atıyor. Hayır. Şimdi sizinle birlikte arkadaşlar bu şüphelileri sorgulayacağız ve bu hain saldırıyı yapan kişiyi bulacağız. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri çukurumuzun dibine atacağız arkadaşlar. Çukurumuzun dibinde ise benim kaslı klonum var, görüyorsunuz. Çok kaslıyım değil mi? Kocaman olmuşum ve de kaslı fakir var. Fakir de o kadar sinirlendi ki evine saldıran kişiyi çok fena cezalandırmak istiyor. O yüzden o da çok kaslı oldu, çukurun dibine geçti. Bizim şüphelileri sorgulayıp suçluyu bulmamızı bekliyorlar. Tabi sizin yardımlarınız olmadan bu suçluyu asla bulamayız. O yüzden lütfen yorumlarda yardım etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şehirdeki bütün şüpheliler burada. Şimdi bu şüphelileri tanıyalım. Ondan sonra da sorgumuza başlayalım vakit kaybetmeden. Evet, ilk şüphelimiz bu kötü mafya. Kendisi çok kötü birisi arkadaşlar. Kendisi mafya. İlk şüphelimiz o. İkinci şüphelimiz ise bu sünnetçi. Sünnetçinin elinde kocaman bir testere var. Görüyorsunuz, bu testereyle ne yapıyordu acaba? Sorgulayınca öğreneceğiz. Üçüncü şüphelimiz ise okulumuzun öğretmeni Balde öğretmen. Balde öğretmeni pek sevmiyor kimse. Çünkü kendisi çok kötü bir öğretmen. Bütün çocukları dövüyor. O da yapmış olabilir. Onu da sorgulayacağız. Dördüncü şüphelimiz ise bu korkunç kötü bakıcı. Evet, beşinci şüphelimize geçelim. Beşinci şüphelimiz ise dünyanın en iyi futbolcularından biri olan Ronaldo. Arkadaşlar sizce Ronaldo mu daha iyi top sürüyor yoksa Messi mi? Lütfen yorumlarda yazın hangisi daha iyi? Ronaldo'nun karşısında ise fakirin kardeşi zengin var ama zengin çok şüpheli bakıyor arkadaşlar. Şu gözlere bakın, çok endişeli duruyor. Acaba neden, yoksa o mu saldırdı, yakalanmaktan mı korkuyor? Sorgulayınca öğreneceğiz. Yedinci şüphelimiz ise benim kendi öz abim Kemal. Abim iyi birisi, böyle bir şey yapmamıştır inşallah. Onu çukurun dibine atmak istemem. Abimin karşısında ise Tung Tung Sahur. O da 8. şüphelimiz. Geçelim 9. şüphelimize. Dünyanın en büyük YouTuber'ı Mr. Beast. Elinde de para dolu çantalar var. Bu paralarla ne yapıyordu acaba? Mr. Beast'in videolarını izliyor musunuz? Seviyor musunuz? Yorumlarda yazın bakalım. Burada ise arkadaşlar 10. şüphelimiz var. Şehrimizin kasabı. Kendisi bir kasap ama çok korkutucu duruyor. Şu ağza bakın, ağzında da yaralar var. 11. şüphelimiz ise Herobrine. Şu gözlere bakın nasıl da parıldıyor. Son şüphelimiz ise arkadaşlar bu burunsuz adam. Evet, şehrimizdeki bütün şüpheliler bunlar. Sizce bu şüphelilerden fakirin evine saldıran kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Bana yardım edin, yoksa bulamayız bu suçluyu, cezalandıramayız yani. Bütün yorumlara kalp atacağım arkadaşlar.
Bu arada da doğru tahmininde bulunan bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Evet, hazırsanız sorgumuza ilk şüphelimizle başlayalım. Kötü mafya, neredeydin, ne yapıyordun lan? Fakirin evine tankla saldıran pislik sen misin he? Neredeydin, ne yapıyordun?
Yok, ben değildim. Ben Starbucks'ta bir tane arkadaşımla kahve içiyordum. Ben saldırmadım fakirin evine. Hem ben tank kullanmayı bilmem ki. Nasıl saldırayım?
Ulan senin arkadaşın mı var ki Starbucks'ta kahve içeceksin? Kimdi lan o arkadaşın?
Söyleyemem Kerem komiser. Özel bir arkadaş.
Allah Allah, hiç inandırıcı gelmedi. O yüzden Starbucks'ın kamera kayıtlarına bakacağım, bakalım doğruyu mu söylüyorsun?
Aslı sevgilim, sence de artık Kerem'den boşanma vaktin gelmedi mi?
Ay evet aşkım, evet kötü mafya, doğru diyorsun, artık Kerem'i terk etmeliyim. Polisliği de bırakacağım, seninle evleneceğiz, ben de mafya olacağım, terk edeceğim Kerem'i, onu sevmiyorum, sana aşığım ben.
Aynen öyle. Birlikte ikimiz de mafya olacağız. Bu şehri ele geçireceğiz. O Kerem'i terk et, evlenelim artık.
Evet aşkım, doğru diyorsun.
Lan ne? Aslı'yla sen sevgili misin? Lan pislikler sizi pislikler, seni çukurun dibine atacağım, defol git ya pislik herif. Duydunuz mu arkadaşlar, Aslı'yla sevgiliymiş, Aslı beni sevmiyormuş. Lan sünnetçi, çok sinirliyim lan, çok. Kötü mafya karım Aslı'yı kendine aşık etmiş ya, beni terk edecekmiş Aslı. Of, fakirin evine saldıran sen misin? Bak çok sinirliyim, çok kötü yaparım seni. Doğruyu söyle lan, sen mi yaptın?
Ya yok Kerem komiser ya, ben sünnetçiyim ya, sünnetçi. Ne eve saldırması ya, ne eve saldırması. Kimseye saldırmadım ben, sünnet ediyordum, çocukları sünnet ediyordum.
Demek çocukları sünnet ediyordun he? Bu testere de neyin nesi he?
Ya Kerem komiser sünnet ediyorum diyorum ya, neyle edeceğim, testereyle ediyorum.
Ulan manyak, testereyle sünnet mi olur? Ulan sen var ya, sen neredeydin acaba? Hemen kamera kayıtlarına bakayım, bakalım doğruyu mu söylüyorsun ya? Testereyle sünnet mi olur? Öldüreceksin çocukları.
İmdat, yardım edin, manyak beni sünnet etmeye çalışıyor. Hem de testereyle, bir de ben kızım ya. Kızlar sünnet olur mu hiç?
Gel buraya gel, azıcık ucundan keseceğim, bir şey olmayacak.
Ulan ruh hastası manyak, Ebrar'ı mı sünnet etmeye çalışıyorsun? Kızlar sünnet mi olur hiç? Hem de testereyle bir de yap, manyak herif ya, öldürmeye çalışıyorsun resmen. Defol git sen de çukurun dibine. Defol, çok kötü yapacağız seni kaslı klonumla ve fakirle. Baldi sen neredeydin, sen ne yapıyordun?
Arkadaşlar siz bu kardeşlerden hangisini daha çok seviyorsunuz? Zengini mi fakiri mi? Hadi yorumlarda yazın bakalım. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Çocuklar bugün derse girmediğini söyledi. He? Yoksa fakirin evine saldırdığın için mi girmedin? Seni pislik, söyle bakayım bana, söyle bakayım.
Yok Kerem komiser, dün çok fazla kebap yedim, biraz abartmışım, mideme baskı yaptı böyle, yandı midem. Bir de acı ya, çok zor tuvaletimi yaptım, bayağı tuvalette kaldım. Okulun tuvaletindeydim, derse de o yüzden giremedim yani, kimseye saldırmadım, kimsenin evine saldırmadım ben.
Demek okulda tuvaletteydin, bakalım doğruyu mu söylüyorsun?
Ulan yedik acıları, acı acı yapıyoruz kakamızı, bu ne böyle? Oo, çok zorlanıyorum. Popom yanıyor resmen, popom.
Lan pislik Baldi, niye klozete yapmıyorsun kakanı? Pisuara kaka mı yapılır? Manyak herif, ne kadar pissin sen ya. Defol git, seni de çukurun dibine atacağım. Hiç pisuara kaka mı yapılır ya? Manyak mıdır nedir ya? Kötü bakıcı, sen neredeydin, sen ne yapıyordun? Tank kullanmayı nereden öğrendin he? Fakirin evine sen saldırdın değil mi? Bak bana doğruyu söyle, beni uğraştırma.
Ay saçma sapan konuşma Kerem komiser, ne yapayım ben fakirin evine saldırıp. Hiç işim olmaz yani. Ben çocuk kaçırıyordum, hem de senin çocuklarını. Bebek askerle bebek polisi kandırdım, onları kaçırıp öldürecektim.
Ne diyorsun lan sen? Sen benim çocuklarımı kaçırıp öldürecek miydin he?
Evet çocuklar, babanız Kerem komiser sizi buraya çağırdı. Çok acil gelmeniz gerekiyormuş. Burada sizi bekliyor babanız. Nasıl yani ya, emin misin? Dikkat, tehlikeli bölge yazıyor burada.
Evet, tehlikeli bölge girilmez yazıyor. Yalan söylemiyorsun değil mi?
Ay size yalan borcum mu var Kerem komiser? Babanız çok kızar bakın size. Bana da kızar, hadi gelin içeri, gelin.
Vay pislik, demek ben seni buraya getirmesem çocuklarımı kandırıp öldürecektin onları. Defol git lan, ben kimseyi çağırmadım, pis yalancı, defol git çukurun dibine. Ronaldo sen neredeydin, ne yapıyordun he? Artık topa vurmuyorsun, milletin evine mi saldırıyorsun he? Futbol oynamak yerine tanka binip milletin evini mi dağıtıyorsun, patlatıyorsun he?
Ya saçmalama Kerem komiser, ben Messi'den daha iyi olduğumu kanıtlamak için okulun futbol sahasında idman yapıyordum. Şut çalışıyordum, çok da güzel goller atıyordum. Eğer inanmıyorsan yani okulun kamera kayıtlarına bakabilirsin.
Vallahi sana hiç inanmıyorum Ronaldo. Ayrıca Messi daha iyi bence, değil mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın, hangisi daha iyi, Ronaldo mu Messi mi? Neyse biz kamera kayıtlarına bakalım. He, gerçekten okulun bahçesinde futbol sahasındasın ve şut çalışıyorsun. Ama o da ne? La boş kaleye çalışıyorsun. Kaleci bile yok lan, bu ne? <laughs> Bir de çok güzel goller atıyorum diyor. Boş kaleye ninem de atar Ronaldo. <laughs> Ezik Ronaldo, tamam gidebilirsin, senin bir suçun yokmuş ezik olman dışında. <laughs> Boş kaleye şut atıyor ya manyak. Zengin sen niye bu kadar endişeli bakıyorsun lan he? Yoksa kardeşim fakirin evine sen saldırdın tankla, yakalayacağım seni, cezalandıracağım, çukurun dibine atacağım diye korktuğun için mi? Sen mi yaptın ha, sen mi? Söyle bakayım.
Şey yok Kerem komiser yok. Vallahi ben saldırmadım vallahi. Ben dilenci çocuklara para veriyordum, yardım ediyordum onlara. Dilenenlere çok üzülüyorum da yardım ediyordum yani.
Allah Allah, o zaman niye bu kadar endişeli duruyorsun? Bir bakalım gerçekten doğruyu mu söylüyorsun? Gerçekten dilenen çocuklara para verip yardım mı ediyordun bakalım? Sence böyle yapmıyordun çünkü çok şüpheli bakıyorsun.
Bana bak lan, burada dileneceksin, kazandığın bütün paraları da bana getireceksin. Yoksa bu sopayı senin kafanda kırarım, anladın mı? Döverim lan seni.
Ya hayır zengin amca, ben dilenmek istemiyorum. Dilenip paraları da Vermek istemiyorum. Dilenirsem kendime gider yemek alayım. Ne zaman da yemek yiyemiyorum. Karnım hep çok aç.
Oğlum sen benim dediğimi anlamıyor musun lan? Çok kötü yaparım lan seni bebek Sonic, çok kötü. Dileneceksin, kazandığın bütün parayı da bana vereceksin, yoksa bu sopayla çok fena döverim.
Of ya of.
Ulan bir de yardım ediyorum diyor pis yalancı. Çocuğu döverek dilendiriyorsun ve paralarına el koyuyorsun pislik seni. Sen de çukurun dibine gidiyorsun zengin, defol git, çok kötü yapacağız seni çukurun dibinde, defol lan. Abi senin burada ne işin var, sen niye şüphelisin ya, sen çok iyi birisisin. Sen yapmamışsındır herhalde değil mi? Sen yapmadın.
Yok yok Kerem, ben kimsenin evine saldırmadım, merak etme. Yani bir ayıp bir şey yaptım ama söylemek istemiyorum. Bana güven, olur mu?
Üzgünüm abi, öyle bir şey yapamam. Neredeydin söylemek zorundasın. Yoksa senin saldırdığını düşünürüm yani. Bana nerede olduğunu söyle, kamera kayıtlarına bakayım.
Ya okulun bahçesindeydim ama arka bahçesinde, ama ne olur bakma Kerem, güven bana ne olur.
Sen yapmadıysan sıkıntı yok abi. Hemen bakıyorum kamera kayıtlarına.
İyi, buralarda kimse yok, çok fazla kakam geldi, dayanamayacağım eve kadar, dayanamayacağım, şuraya bırakıvereyim. Tuvalete kadar beklersem aynı Kadıköy boğası gibi altıma sıçarım. Hı, işte yaptım, oley.
Of abi ya, yemin ederim Baldi bir sen iki, ne kadar pislik insanlarsınız ya. Dayanak dayansana tuvalete kadar. Of ya, bunun için çukurun dibine atamam seni. Ama yani çok utandım yani abim olduğun için. Defol git hadi, gözün görmesin. Tung tung sahur sen neredeydin, ne yapıyordun? Bir tane daha bok bir hikayesi dinleyemem, tamam mı? O yüzden ne olur bir yere sıçmamış ol.
Tung tung sahur.
Ne diyorsun lan, neredeydin, ne yapıyordun diyorum sana, ne diyorsun?
Tung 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 sahur.
Bak bir daha garip garip konuşursan atarım çukurun dibine. Neredeydin, ne yapıyordun, sen mi saldırdın fakirin evine?
Tung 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 sahur.
Günah benden gitti lan, ben seni uyarmıştım. Defol git lan çukurun dibine, defol. Evet, şimdi sırada Mr. Beast var. Mr. Beast sen neredeydin, ne yapıyordun he? Bu elindeki paralar da nereden çıktı he? Banka mı soydun yoksa pislik?
Saçmalama Kerem komiser, ben çok zenginim, banka soymama gerek yok. Videomu izleyenler yorumlarda yazabilirler yani, değil mi arkadaşlar? Benim çok param var, banka falan soymadım. Hatta param o kadar çok ki herkese dağıtıyorum.
Allah Allah, paran çok, herkese dağıtıyorsun, Allah Allah.
Gerçekten Kerem komiser.
Videolarımı izleyenler yorumlarda yazacaklar zaten, görürsün, McDonald's'ın önünde para dağıtıyordum ben.
Allah Allah, bakalım hemen McDonald's'ın oradaki kameralara, doğruyu mu söylüyorsun?
Paraya ihtiyacı olan gelsin, para dağıtıyorum, para. İhtiyaç sahiplerine bedava para. Paranız yoksa gelin benden para alın. Hadi gelin, bir sürü para var.
Oha, gerçekten para dağıtıyormuşsun, vay be, ne kadar çok param var demek ki. Arkadaşlar Mr. Beast'e bu hareketi için yorumlarda teşekkür ederim. Teşekkür ederiz Mr. Beast, gidebilirsin, sen saldırmamışsın, sen iyi birisin, gidebilirsin. Lan kasap sen neredeydin, ne yapıyordun? Fakir senin etlerini beğenmedi, sen de gittin evine mi saldırdın he? Neredeydin, ne yapıyordun?
Yok be Kerem komiser, ne alakası var? Ben kasabımda satmak için et arıyordum, hayvan arıyordum. Onu Satacaktım. Ormandaydım.
Allah Allah, demek ormandaydın ve hayvan arıyordun kesip satmak için he? Bakalım doğruyu mu söylüyorsun?
Gel lan buraya pis domuz, gel lan gel. Seni kesip satacağım kasabımda.
Lan sen domuz kovalıyorsun. Domuz niye kovalıyorsun ya? Domuzu satıyor musun sen kasabında? Ne alaka yani, niye domuz kovalıyorsun?
Tabii ki satıyorum Kerem komiser, satmayıp ne yapacağım, Allah Allah, insanlar alıyor, bayılıyorlar, yiyorlar.
Lan sen bize domuz eti olduğunu söylemiyorsun ki. Domuz eti mi yediriyordun lan sen bize? Pislik herif, domuz eti günah, bilmiyor musun sen?
Ya günahsa günah, ne yapayım, bir sürü domuz var, onları kesiyorum satıyorum, çok ucuza geliyor, güzel para kazanıyorum. Kuzu dana çok bulamıyorum, domuzu bir satıyorum insanlar bayılıyor, çok güzel para kazanıyorum.
Pislik herif, insanlar senin yüzünden domuz eti yiyor, söylemiyorsun da bir de, hem de para kazanmak için bizi dinden çıkarıyorsun pislik. Sen de çukurun dibine gitmeyi hak ettin pis kasap, defol git ya, bize domuz eti yediriyormuş, kusacağım şimdi. Herobrine sen neredeydin, ne yapıyordun ha? Fakirin evine saldıran sen misin?
Evet benim, yakaladın beni Kerem komiser. Aref benim canımı sıktı. Aref'in babası fakir olduğu için de evine saldırdım, patlattım evini. Yıktım fakirin evini. <laughs> Ha ha ha.
Vay pislik, demek başından beri sendin ha, sendin pislik Herobrine. Sen çukurun dibine gideceksin. Kaslı Kerem komiser ve kaslı fakir seni çok kötü yapacak. İntikamını alacak fakir senden. Defol git, defol. Evet arkadaşlar, suçlumuzu bulduk. Suçlumuz Herobrine'miş. Fakirin evini patlatan Herobrine'miş. Onu çukurun dibine gönderdik. Şimdi kaslı fakir ve benim kaslı klonum Kerem komiser onu çok kötü yapacak. İntikamını alacağız fakirin. Merak etmeyin, sizin yardımlarınız olmasaydı ayrıca asla bulamazdık suçluyu. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bu tarz videoların devamı için de lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Görüşürüz.